19 Ağustos 2023 Cumartesi Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Ankara programında 9 koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımızı yapacağız. Takip atlarımızı, iyi duruma gelen tüm isimleri ve yarış gidişatları hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Detaylı yorumlarımız ile tüm atlar hakkında bilgi sahibi olabileceksiniz. En faydalı bilgileri bulabileceğiniz bu videoyu izlerken beğeni yapmayı unutmayalım. Şimdi koşu yorumlarına geçelim. Birinci koşu. Bu koşuda hafif süratli bir tempo oluşabilir. 1 numaralı King of the Rose liderliği muhtemelen alacaktır. Hafif süratli rakipleri tarafından biraz rahatsız edileceğini düşünüyoruz. 2 numaralı Jean Bolt, son yarışında buradaki rakiplerinden King of the Rose'u fotoda geçerek kazanmıştı. O gün trafik problemi yaşadığı için zor kazanmış gözüktü. Fakat sorun yaşamasaydı çok rahat bir şekilde kazanabilirdi. Bugün de ön gruba yakın bir yerde konumlanacağını ve düzlükteki atakları ile kazanacağını düşünüyoruz. Kilodan ve ciddi rakip gördüğümüz iki isimden dolayı tek bırakamadık. İlk rakip 3 numaralı İnceoğlu olacaktır. Bu safkanın potansiyelinin çok yüksek olduğunu biliyoruz. Yerinde yürümesi durumunda mutlaka kazanır da oluyor. Ancak bugün biraz daha kısalan mesafede işi zor olabilir. Sadece mesafeden dolayı ikinci sıraya aldığımızı belirtelim. Yarış 2000 metre olsaydı net favorimiz olurdu. Son olarak sürpriz konumda olan 5 numaralı Raymond Reddington'ı yazalım. Bu safkan koştukça farklılaşan bir isim. Daha iyi gruplarda daha iyi yarışlarını izleyebiliriz. Bugün kesinlikle iyi koşacaktır. Kuponların olmazsa olmazıdır. 3 atı bu koşu için yeterli gördük. Rakamsal sıralamamız 2, 3, 5 şeklindedir. İkinci koşu. Bu satış koşusunda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek tek süratli isim, 4 numaralı Can Umude'dir. Can Umud, önde tempoyu belirleyebildiği her yarışında iddialı olmuştur. Diğer ikinci olduğu yarışlarda ise kendinden süratli bir atın varlığını izledik. Dolayısıyla bu safkanın liderliği aldığı zaman mutlaka yarışı ilk ikide bitirebileceğini söyleyebiliriz. Bugün de uygun grupta ve lehine şartlarda yarışacağı için, ilk sıradan yazılmalıdır.
Can Umude'yi tek yazacaktık fakat, son metrelerde geçilme ihtimalini görmezden gelemedik. Onur da sonlarda salınırsa diye sigorta amaçlı bir rakip önermek istedik. 6 numaralı Süpertaç, çekindiğimiz bir isimdir. Kapasitesi çok yüksek bir at fakat bazı sorunları var. Bizce son metrelerde Can Umud geçilecekse, güçlü bir isme geçilebilir. Eğer yarış içi bir problem yaşamaz ve tam kapasite koşarsa, Süpertaç bu atları geçebilir. Sigorta amaçlı kuponlara ekleyelim. Bu koşuyu 4 ve 6 sıralaması ile geçebiliriz. Üçüncü koşu. Bu koşuda 6 at start alıyor fakat çok zor bir yarış olacağını belirtelim. 1 numaralı Dizarım, grubun en yüksek handikap puanına sahip atıdır. Fakat start problemi var ve bir yıldır yarış kazanamıyor. Yarışın temposunu belirleyecek olan 4 numaralı Jet Hemo ve 5 numaralı Yılmaz Hoca, birlikte start aldıkları 9 yarışta sadece bir kez Jet Hemo birinci olabilmiş. Birbirlerini engellemeseler bile, daha süratli atlar olduğu için başarısız olmuşlar. 6 numaralı Yeşil Elma'nın start problemi var ve bu sezon hiç iyi gözükmedi. 2 numaralı Albayhan'ın start problemi var ve bu safkanda bir yıldır yarış kazanamıyor. 3 numaralı Başdağlı ise, pasif grupların satış koşularında gördüğümüz bir isimdir. Bu grupta zorlanabilir. Şimdi koşuya baktığımızda, yazılacak en mantıklı isim 1 numaralı Dizdarım gibi gözüküyor. Bu safkan son yarışında çok sert rakiplere kafa tuttu ve yakın ara 3. oldu. O yarışına bakanlar, bugün mutlaka tek yazacaklardır. Fakat biz bir yıldır kazanamayan bir atı banko yazamayız. İlk sıradan yazmakla yetinelim. 4 numaralı Jet Hemo ve 5 numaralı Yılmaz Hoca, bu kez kendileri kadar süratli olmayan atlar arasında start alacaklar. Yarışı 1 ve 2 konumda götürecekleri için, en az biri çok şanslı olacaktır. Bu ikili beraber start aldığı koşularda genelde Jet Hemo biraz daha ön plana çıkıyor. Kulvar avantajı da var. Fakat biz az atlı bu koşuda ikisini de kuponlarımıza yazmak istiyoruz. 1, 4, 5 sıralaması bu koşu için yeterli olur. Diğer atları neden elediğimizi yazdık. Tuttuğunuz isimler varsa ekleyebilirsiniz. Şimdi sonraki koşuya geçelim. Bu arada WhatsApp uygulamamızın ayrıcalıklarından biraz bahsetmek istiyoruz. YouTube kanalında yayımlanan tüm yorumlar, yazılı olarak her akşam WhatsApp ile abonelere gönderilir.
YouTube kanalında yayımlanmayan Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa tahminlerimiz ve şablonlarımız, her yarış günü WhatsApp ile abonelere gönderilir. Yarış günü gelen son dakika bilgileri ile hazırlanan son dakika şablonları, yarış günü saat 10 civarı WhatsApp ile abonelere gönderilir. İsteyen takipçilerimiz, çok uygun şartlarda WhatsApp listemize kayıt yaptırabilirler. Detaylı bilgi için, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımıza ekleyip bilgi isteyiniz. Dördüncü koşu. Bu koşuda liderliği alabilecek iki isim var. 8 numaralı Ateşim ve 10 numaralı Semih Star, yarışın temposunu belirleyecek olan atlardır. Semih Star, önde boş kalmasa bile liderliği alabildiği yarışları kazanabiliyor. Fakat Ateşim ile ilk kez karşılaşacak. Ateşim de liderliği kolay kolay bırakabilen bir isim değil. Yani ısrarla liderliği isteyecektir. Dolayısıyla süratli bir tempo oluşacak ve Semih Star'da liderliği alamazsa kazanma şansı azalacaktır. 1 numaralı Özakın, son yarışında sert grupta beklenilen performansı sergiledi ve kazandı. İstanbul'da çok farklı olduğunu zaten biliyoruz. Ankara'da da bu mesafede kazandığı yarış var fakat, bu pistte biraz daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple ilk sıradan önermekle yetinelim. 3 numaralı Fahrenheit ve 12 numaralı Diyarbakır Ekürileri, ikisi de çok şanslı olacaktır. Çok iyi form durumlarına sahipler. Yarış içi gidişat ne olursa olsun, ikisinden biri mutlaka iyi koşacaktır. Kesinlikle kuponların olmazsa olmazıdır. 11 numaralı Pişmanağa'da Vedat var. Vedat idaresinde 4'te 2 yaptı. Kısa ara sonrası dinçlikte çok etkili koşabilir. İhmal etmeyelim. İkinciliklere abone olan 9 numaralı Kaşemum Kara, son yarışında Kaşemum Kara'yı geçen 6 numaralı Havza Aslanı ve bir yıldır kazanamıyor olsa da bugün bir şans daha vermek istediğimiz 7 numaralı Beyaz Adam, sağlam kuponlara eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 3, 11, 9, 6, 7 şeklindedir. 5. koşu. Bu koşuda çok süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği 3 numaralı Kübra Hanım almak isteyecektir. 2 numaralı Anadolu Edası, 4 numaralı Mahrehal ve 7 numaralı Sabırhan da önlerde olup ısrarla liderliği isteyebilir. Bunların hemen arkasında ise 10 numaralı Narlıca Güzeli yer tutacaktır.
1 numaralı Golden Storm, aradan sonra yarış gördü. Açıklarını tamamen giderdiğini gördük. Yeterli işleri ve düzenli hazırlıkları ile bugün iddialı olacağını düşünüyoruz. Kiloya rağmen, lehine gidişatta sonlarda çok etkili gelecektir. İlk sıradan yazılmalıdır. Yarış beklenen süratte geçerse, 6 numaralı Cülük mutlaka etkili son verecektir. Bu safkanın idman pisti görüntüsünü de beğendik. Lehine şartları yakaladığında kazanabilir. Kesinlikle ihmal etmeyelim. 8 numaralı Sirius Black ve 10 numaralı Narlıca Güzeli, yarışı önlere yakın takip eden isimlerdir. Öndekilerin birbirini fazla yıpratmaları durumunda, düzlükte yarışa ağırlıklarını koyabilirler. Özellikle Narlıca Güzeli'ni ihmal etmeyin. İç pistteki içi mükemmeldi. Yansıtırsa affetmeyecektir. Son olarak 13 numaralı Robin Star'ı yazalım. Son yarışında buradaki rakiplerinden birçoğunu geçmişti. Benzer şartlarda bir yarış olacak. Her iki türlü gidişatta da uygun şekilde koşabiliyor. Mutlaka üst sıralarda adını duyurur. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 6, 8, 10, 13 şeklindedir. 6. koşu. 1 numaralı Ardaşah ve 4 numaralı Luminescence, bilinen stilleri ile öne erken geleceklerdir. Bu ikili daha önce birçok kez karşılaştılar. Genelde Ardaşah rakibine üstünlük kurabildi. Luminescence ise, Ardaşah'ı önüne alıp bariyer dibini tercihlediği yarışlarda başarılı olabildi. Fakat genel olarak Ardaşah'ın temposunun üzerine çıkmak istemediği için, onun arkasında ağır tempoda yarışı sürdürmeyi tercih ediyor. Eğer bugün de böyle bir tempoda yarışı sürdürürse, bizce Ardaşah daha avantajlı olur. Bu sebeple biz bu iki süratli isimden, 1 numaralı Ardaşah'ı öncelikle yazacağız. 5 numaralı Black Lion, bu iki ön grup atını düzlükte genelde yakalayıp geçebilen bir isim. Bazen fotoda baş burun şeklinde kaybediyor. Ama her zaman iyi koşuyor. Bugün de sprint mesafesini iyi ayarlarsa, rakiplerini fotoda avlayabilir. İkinci sıradan yazalım. 2 numaralı Expectancy, Vedat idaresinde yarışacak. Öne yakın gideceği için düzlükte ilk hamleyi yapacağını düşünüyoruz. İdman pistinde de mükemmel gözüktüğü için mutlaka kuponlarda olması gerekir. Son olarak 3 numaralı Jason Balejorn'u yazalım. Mükemmel bir form yakalayan bu safkan, koştukça farklılaşmaya devam ediyor. Bu gruptaki birçok isimle ilk kez karşılaşacak. Fakat gücünün olduğunu ve üstesinden gelebileceğini belirtelim. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 5, 2, 3 şeklindedir.
7. koşu. Hayatının ilk yarışında çok güzel bir sprint ile gelip kolay bir yarış kazanan 4 numaralı Toruncalas, bugün de muhtemelen favori çıkacaktır. Çim pisti de çok koşacak pedigriye sahiptir. Favoriliği hak ettiğini net olarak söyleyebiliriz. Fakat iyi hazırlanan bir rakibi olduğu için tek bırakamadık. 1 numaralı Didi Rumaja, Urfa'dan gelip Ankara'da güzel bir ikincilik elde etti. Bizce o ikinciliği burası için çok yeterlidir. Ayrıca bu atın iç pistteki işini çok beğendik. Yansıtırsa rakip tanımayacaktır. Çim pisti koşacak mı pek emin değiliz. Hiç işlememe ihtimali de olabilir. Ama koşarım derse rakip tanımayacağını düşünüyoruz. Bu sebeple kuponlarda olsun. Şablon fiyatından dolayı bu koşuyu da 3 numaralı Heyfa'yı yazamadık. Yeri olanlar ekleyebilirler. Biz bu koşuyu 4 ve 1 sıralaması ile geçeceğiz. 8. koşu. Bu koşuda start alan taylar arasında, bir isim çok ön plana çıkıyor. Özellikle son işini çok beğendik. 8 numaralı Starlink, iç pistteki işinde ayakları yere değmiyordu. Mükemmel bir görüntü veren bu tay, ilk yarışını kazanabilecek kapasiteye sahiptir. Uzun zamandır sahada olması ve çok fazla uzun işinin olmasından dolayı, eksik koşacağını düşünmüyoruz. Rakipleri arasında hazır isimler olsa da, Starlink'in bu vaziyette geçileceğini pek düşünmüyoruz. Rakip yazmaya kalkarsak, en fazla 3 isim önerebiliriz. Ancak programın zorluğundan dolayı bir banko yazmamız gerekiyor. İkinci altılı geneline baktığımızda, Starlink'ten daha mantıklı bir tek adayı göremedik. 8 numaralı Starlink, mükemmel görüntüsü ile ilk yarışını kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir. 9. koşu. Şartlı 19 mücadele, günün en zor yarışlarından biri olacak. Kesinlikle çok at yazılmalıdır. Birçok takip atımızın olduğunu baştan belirtelim. 11 numaralı So Beit, bizi takip edenlerin hatırlayacağı bir isimdir. Yakın zamanda bu attan çıkış yarışı bekliyoruz. Bugün bu zor koşuda kesinlikle ilk sıradan yazılmalıdır. AGF oranı 0 olsa da kuponlarınızdan çıkarmayın. Diğer takip atımız, 14 numaralı Optimal Racer'dır. Bu safkanın son işlerini çok beğendiğimizi belirtmiştik. Yarışlarında bir varlık gösteremedi. Fakat bugün kumda çok ters bir yarış çıkarabilir. Kesinlikle kuponlarda olsun. 13 numaralı Last Hit, son işini çok beğendiğimiz bir isimdir. Hatta bu gruptaki atlar arasında son işi çok iyi olan nadir atlardan biridir diyebiliriz. Bugün mutlaka iyi bir yarış bekliyoruz.
12 numaralı Victory Kava, ara sonrası bir yarış gördü. Bu isim çok kalitelidir. Mutlaka dikkat etmek gerekir. 6 numaralı Ponia Teron, bir süredir takip ettiğimiz bir isim. Fakat ısrarla yarış kazanamıyor. Bugün biraz geri planda şans verdik fakat, iyi idman görüntüsüne istinaden mutlaka kuponlarda olması taraftarıyız. 2 numaralı Proventus, 3 numaralı Rectifier, 4 numaralı Touch the Victory ve 7 numaralı Selanik Gamzesi, buranın olmazsa olmaz diğer şanslı atlarıdır. Çok at yazdık fakat, emin olun bu atlar arasında ayrım yapamadık. Sizlerin de at eksiltmenizi önermeyiz. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, 11, 14, 13, 12, 6, 2, 3, 4, 7 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Şimdi İzmir programına geçiş yapalım. 19 Ağustos 2023 Cumartesi İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İzmir programında 10 koşu var. Tüm koşular hakkında detaylı yorumlarımız olmayacak fakat, gidişat hakkında önde rahat kalabilecek atları ve takibimizde olan bazı isimleri paylaşacağız. Geniş kurgu ve şablonlarımız, yarış günü son dakika gelişmeleri de eklenerek hazırlanacaktır ve WhatsApp ile gönderilecektir. Şimdi İzmir için kısa yorumlarımıza başlayalım. Birinci koşu. Bu koşuda liderliği 5 numaralı Layubov'un alacağını düşünüyoruz. Önde çok da sıkıştıracak bir rakibi yok. Ara sonrası yarış gören bu safkan, bugün sevdiği şartlarda yarışacak. Çıktığı gibi bitirme ihtimali var. AGF oranı ne olursa olsun, bu atı kuponlarınızda bulundurun. Bu koşuda şimdilik başka bir önerimiz olmayacaktır. Fakat yarış günü tüm detayları değerlendirerek eklemeler yapacağız. Şimdi ikinci koşuya geçelim. İkinci koşu. Bu koşuda her zaman favori çıkan ancak tek yazanları üzen bir Bay Turbo var. Bu atın kazanma karakterinin problemli olduğunu belirtmiştik. Son yarışında da Taceddin Bey'e geçilmesi bizim için normal sonuç oldu. Bugün herhangi bir takı değişikliği yapmamışlar. Rakiplerine göre ağır kilo ile yarışacak. Tecrübesiyle elbette kazanma şansı var fakat, tek olarak güvenmek büyük risk içeriyor. Öncelikle yanına takip atlarımızı ekleyelim. 7 numaralı Kepsutlu, 3 numaralı Argalı, 2 numaralı Aleko ve 12 numaralı Balımsın, takip listemizdeki isimlerdir. Bu isimleri mutlaka kuponlarınızda bulundurun. Sonra tuttuğunuz atlar varsa ekleyiniz. Biz de yarış günü son dakika duyumlarına göre ekleme yapabiliriz. Şimdi üçüncü koşuya geçelim.
Üçüncü koşu. Bu koşu oldukça zor geçecek. Hafif süratli atlar mevcut. Fakat liderliği ısrarla alacak isim belli değildir. 7 numaralı Nevtex'in tempoyu belirleme ihtimali yüksek. 4 numaralı Iris ve 5 numaralı Beaulieu da önlere erken gelecektir. Hafif süratli bir tempo oluşacaktır. Biz bu şartlarda iki isme çok dikkat etmenizi önereceğiz. Öncelikle önde liderliği alabilirse bitirebilecek olan 7 numaralı Nevtex'i mutlaka yazın. Bu safkan çok iyi hazırlanmış. Harika işlerle bu koşuya katılacak. Diğer önereceğimiz isim, 1 numaralı Mippuello olacaktır. Bu safkanda bu aralar beklentilerin altında yarışlar sergiledi. Ancak son haftalarda oldukça değişmiş. Bugün yarış erken süratlenirse, sonlarda tüm rakiplerini toplayabilir. Çok güçlü bir sprinter olduğunu hatırlatalım. Bu iki isim haricinde eklemeler yapabiliriz. Siz de varsa tuttuğunuz atları ekleyiniz. Şimdi dördüncü koşuya geçelim. Dördüncü koşu. Bu koşuda liderliği 8 numaralı Hızlı ve Serseri alacaktır. Onu da 2 numaralı Güçalp yakın takip edecektir. Süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim. Burada 2 numaralı Güçalp'e dikkat etmenizi önereceğiz. Bu safkanın totosunda çim yarışı göremezsiniz fakat çimi eksik olduğunu düşünmeyin. Geçen yıl çimde bir birincilik bir de ikincilik yaptı. Üstelik süratli rakiplerine rağmen bu başarıyı gösterdi. Bugün formsuz rakibi Hızlı ve Serseri'den erken kurtulursa, arka grubu dağıtabilir. Dikkate almayanlara cezayı kesecektir. Bu koşuda şimdilik başka bir önerimiz olmayacaktır. Şimdi 5. koşuya geçelim. 5. koşu. Bu koşuda liderliği 4 numaralı Amiral Hold alacaktır. 1 numaralı Asfar ve 10 numaralı DiCaprio gibi hafif süratli atlar onu biraz rahatsız edebilir. Ancak temposunu bozacaklarını düşünmüyoruz. Bu koşuda her ihtimali gözetmemiz gerekiyor. Amiral Hold biraz boş bırakılırsa bitirebilir. Fakat hafif süratli rakibi, ekürisine fedai amaçlı tempoyu yükseltebilir. Bu ihtimalde ortalık karışacaktır. Bizce bu koşuda riske girmeyin. Çok at yazmanızı tavsiye ederiz. Biz de yarış günü son dakika duyumları ve çalışmalarımıza göre burayı kalabalık geçebiliriz. Şimdi 6. koşuya geçelim.
6. koşu. Bu maiden mücadelede çok süratli bir isim yok. Kısa mesafede taktiksel değişiklikler ve yarış içi hatalar, ters sonuçlara sebebiyet verebilir. Takip atlarımızı kuponlarınıza yazmanızı önereceğiz. Bunlar, 12 numaralı Parlagülü, 11 numaralı Özkehribar, 6 numaralı Turbindiren ve 15 numaralı Tekyek'tir. Bu 4 at haricinde varsa tuttuğunuz isimleri de mutlaka ekleyiniz. Şimdi 7. koşuya geçelim. 7. koşu. Bu kısa mesafeli yarışta, süratli bir tempo oluşacak. 2 numaralı Kaan Paşa, bilinen üstün sürati ile liderliği alacaktır. 7 numaralı Celeni mutlaka onu yakın takip edecektir. Hafif süratli tempo atları da olduğu için, yarış belirli bir süratte başlar. Biz bu koşuda özellikle 4 numaralı Kamboçyalı'ya dikkat etmenizi önereceğiz. Fakat zor bir koşu olduğunu belirtelim. Bütçelere göre fazla at yazabilirsiniz. Şimdi 8. koşuya geçelim. Bu arada WhatsApp uygulamamızın ayrıcalıklarından biraz bahsetmek istiyoruz. YouTube kanalında yayımlanan tüm yorumlar, yazılı olarak her akşam WhatsApp ile abonelere gönderilir. YouTube kanalında yayımlanmayan Elazığ, Diyarbakır, Şanlıurfa tahminlerimiz ve şablonlarımız, her yarış günü WhatsApp ile abonelere gönderilir. Yarış günü gelen son dakika bilgileri ile hazırlanan son dakika şablonları, yarış günü saat 10 civarı WhatsApp ile abonelere gönderilir. İsteyen takipçilerimiz, çok uygun şartlarda WhatsApp listemize kayıt yaptırabilirler. Detaylı bilgi için, 0542 832 14 44 numaralı WhatsApp hattımıza ekleyip bilgi isteyiniz. 8. koşu. Şartlı 19 günün yine zor yarışlarından biri olacak. 1 numaralı Sky of Thunder liderliği alabilecek süratli isimdir. Farklı stilde koşan bir at çıkmazsa, bu safkan liderliği alır. İstikrarlı koşan ancak kazanamayan bu safkan, bugün uzayan mesafede tecrübesiyle bizce şanslı olabilir. Rakip olarak sürpriz isim, 8 numaralı Fast Dancing Girl olabilir. Bu safkan bu aralar oldukça değişti. Her an sürpriz bir yarış çıkarabilir. Bu iki atı öncelikle yazın. Yarış günü gelecek duyumlara ve çalışmalarımıza göre bu koşuyu şekillendireceğiz. Şimdi 9. koşuya geçelim.
9. Koşu. Bu koşuda tempoyu 5 numaralı Mingunyo belirleyecektir. Bu safkanın tempoyu belirlediği yarışlarda çok başarılı olduğunu biliyoruz. Özellikle stili bir rakibi yoksa, kazanmayı da başarıyor. Bugün önde rahat kalabileceğini düşünüyoruz. Mesafe lehine olacak. Startta kalmaz ve hemen öne gelip tempoyu belirlerse, çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. 2 numaralı Bari, gruptan farklı gördüğümüz bir isim. Bizce ciddi rakip olacaktır. Bu iki ismi şimdilik yeterli görüyoruz. Yarış günü farklı bir duyum gelmezse, bu iki at ile burayı geçeriz. Şimdi günün son koşusuna geçelim. 10. Koşu. Günün son koşusunda sizlere önereceğimiz tek isim, 11 numaralı Bal Perisi olacak. İyi hazırlanan birçok isim var fakat, bu atın süratini ve potansiyelini çok beğeniyoruz. Bal Perisi, son yarışında starttan ok gibi çıktı fakat liderliği almakta fazla ısrarcı olmadı. Daha süratli rakiplerine liderliği verdi ve düzlükte erken pes etti. İlk yarışında da benzer görüntü veren Safkan, artık çok daha hazır bir şekilde bu yarışa katılacak. Son işinde de çok sağlıklı gördük. Bugün çok süratli bir rakibi yok. En iç kulvardan çıkacak ve hemen öne düşecek. Bariyere yapışıp virajı biraz avanslı dönerse, bitirme ihtimali yüksektir. Ama yanına rakip bekleyip direnerek kazanırım mantığına girerse, işler karışacaktır. 11 numaralı Bal Perisi'ni yazın, sonrasında tuttuğunuz tüm isimlere şans verin. Biz de yarış günü eklemeler yapacağız ve şablonumuza son şeklini vereceğiz. İzmir için değerlendirmelerimiz bu kadar. Takip atlarımızı ve yarış içi avantajı olan isimleri paylaştık. Umarız şans yanınızda olur diyelim ve günü sonlandıralım. Herkese bol şans dileriz.